Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben e, çok yorgun bir günde geçtim artık.
<laughs> Çok mu yoruldun?
Ne?
Arkadaşlar Asya bugün çok oynadı, çok yürüdü. Ama tabii ki sonunda bir oyuncak hak etti. Değil mi anneciğim?
Neden açılmıyor?
Asya'ya bir oyuncak aldık arkadaşlar. Yeni bir oyuncak.
Açılmıyor tabii.
Bu oyuncağımızın adı Super Clean arkadaşlar. Böyle temizlik malzemeleri var.
Süper clean.
Böyle viledası var. Böyle vileda sapı var.
Anne bak şimdi.
Böyle ucu var.
Süper.
Küreği var. Böyle fırçası var arkadaşlar süpürmek için.
Bilmiyor bile.
Burada sepet var, deterjanı var ve burada ne var? Dikkat! Kaygan zemin işareti var değil mi anneciğim? Hadi bakalım şimdi bunu açacağız arkadaşlar ve teker teker inceleyelim bakalım.
Ben aç.
Evet arkadaşlar, Asya makaslaşmaya çalışacakmış. Asya açamazsa ben açacağım tabii ki. Önce bir Asya deneyecekmiş bakalım. Hadi bakalım Asya denesin. Elimize dikkat ediyoruz.
Çok heyecan.
Evet arkadaşlar, Asya hepsini çıkarıyor. Bakar mısınız şimdi teker teker? Şöyle çöplerimizi bir kenara alalım.
Fırçası.
Ay Asya, arkadaşlar şuna bakar mısınız vileda sapına? Çok komik. <laughs> O da viledası. Böyle suyuna bandırıyoruz, bandırıyoruz, bandırıyoruz. Sonra fışt, fışt, fışt sıkıyoruz değil mi anneciğim? Evet. Bu da böyle bir sepet arkadaşlar. Bu sepet ne için? Malzeme, malzeme sepeti mi?
Kaygan tehlikesi.
Evet, kaygan tehlikesini göstermek için. Evet anneciğim, aynen o şekilde açıyoruz. Ve kürek ve fırçası da var. Onu da çıkaralım.
Şöyle.
Hadi kürekli fırçayı da çıkar, sonra teker teker inceleyelim, olur mu anneciğim?
Fırça.
Oy, bu da kocaman bir diş fırçasına benziyor. Versene bir Asya. Bir ver aşkım, bir bakayım. Normalde böyle şey temizlik fırçası, böyle böyle süpürüyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar, kocaman bir diş fırçasına benziyor.
Bir fırçası.
<laughs> Ve kürek. Evet, küreğimizi de alalım, oraya koyalım. Şimdi şunu kaldıralım anneciğim önce bir. Sonra teker teker bir inceleyelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sırayla inceliyoruz. Önce ben bir kürekten. Ay çok tatlı arkadaşlar. Gerçeğin böyle minyatürü gibi, o kadar tatlı ki. Çok da gerçekçi. Değil mi anneciğim? Böyle bir küreği. Anneciğim halıya sürtme de halıdaki böyle şeyler gelmesin. Kıllar, tüyler gelmesin. Bu da böyle fırçası. Fırt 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 süpürüyoruz. Daha sonra viladamıza geçtik. Ya çok tatlı arkadaşlar, bir bakar mısınız? Bu nedir böyle ya? Aşırı tatlı. <laughs> Suyuna bandırıyoruz. Fırt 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 fırt. Suyunu sıkıyoruz. Ve parkelerimizi, fayanslarımızı siliyoruz. <laughs> Evet, o da çok tatlı arkadaşlar. Şimdi şunlara bakalım. Bakar mısınız? Bu da böyle. Nedir acaba? Yüzey temizleyici herhalde bu da. Temizlik suyu.
Böyle güzel. Kutusu falan çok tatlı.
Ha. Anne bak şimdi.
<laughs> Asya oynamaya başladı bile, bakar mısın arkadaşlar? Bu da böyle sepet arkadaşlar. Bu sepet ne işe yarıyor bilmiyorum. Malzeme falan koyulabilir değil mi? Ve son olarak bu arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yerleri sildiğimiz zaman insanlar kaymasın diye bunu koyuyoruz ki burası ıslak, dikkat edin demek için. Çok beğendim anneciğim, sen de beğendin mi?
Anne benim. Aha.
Evet, ben de çok beğendim. Aslı bence bunlarla çok güzel bir şekilde oynayabilir. Güzel vakit geçirebilir. Hadi bakalım. Aslıcığım oynamaya devam etsin arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay anneciğim. Bay bay.